Tarih öncesi devirlerin bittiği, yazılı tarihin başladığı o eşsiz dönemi hiç merak ettiniz mi? İşte karşınızda Kalkolitik Çağ. MÖ 5500'den 3000'e uzanan bu dönem, insanlık için tam bir dönüm noktası. Düşünün, bir yanda hala taş aletler var, diğer yanda bakırın keşfiyle madencilik başlıyor. Ama en büyük devrim ne biliyor musunuz? Yazının Anadolu'ya gelişi. Asurlu tüccarlar Kayseri yakınlarındaki Kültepe'ye gelip çivi yazısını öğretiyor ve bam! Anadolu'da tarih devirleri başlıyor. Bu çağda tarım ve ticaret patlama yapıyor, insanlar yaptıkları kap kacakları boyalarla süsleyerek sanat ve estetiği keşfediyor. Kültepe'de bulunan on binlerce tablet, o dönemin sosyal hayatına, ticaret anlaşmalarına, hatta dedikodularına bile ışık tutuyor. Anadolu'nun dört bir yanındaki Hacılar, Fikirtepe, Can Hasan gibi yerleşimler bu muhteşem geçişin canlı tanıkları. Daha fazlasını keşfetmek için takipte kalın, hoşça kalın.